Bulabilirsin. Ne demiş? Sadece çocuk kampı bul. Oğlum şuraya bir tane ışınlanma noktası koyun ya. Neyse. O kadar yol gidiyorum. Oradaki Nero kampını ele geçireceğim.
At least the forest not going anywhere.
Cheat Engine kullanabilirsin. Bak. Diğerleri ne der bilmiyorum. Programda hile şey hile diyorum. Virüs falan var mıdır bilmiyorum. Tamam mı? Ben sadece kendim kullandığımı söylüyorum. VMod var. Cheat Evolution diye bir tane daha program var. İki tane daha vardı ama bir tanesi ücretliye koymuş her şeyi. O yüzden indirmedim. Ee... Aa, uzun süredir ayı avlamamıştım ha. VMod'da ee, ücretli kısım var ama şöyle ücretli.
So
Hilelerin kısa yollarına basarak açmak ücretsiz. Abi hilede sınırsız para var mı? Var. Sağ üstte gördüm mü bilmiyorum da bilmem kaç hurdan vardı.
Deacon, where are you?
Hey, Ricky. Um, I I got some shit I gotta take care of.
İki neredesin? Hayır iki. Halletmem gereken işler var da.
Are you coming back?
Dönecek misin?
Am I coming back? What, what do you What do you mean?
Dönecek miyim? Nasıl yani? Neyi kastediyorsun?
Boozer told us.
Boozer dedi ki.
Who told you? Okay, look, there's nothing to tell.
Boozer dedi ki demek. Tamam bak söyleyecek bir şey yok.
There's no way over the Santiam Pass, you know that.
Bilmem ne geçtiğinde yol yok biliyorsun.
Yes, yes, I'm coming back.
Evet döneceğim.
Listen, like I said, I got some shit to do.
Bak dediğim gibi.
Deacon out.
Yapmam gereken işler var. <laughs> Dükkan çıkıyor derken aşağı düştüm. Peki senin kullandığın hile... Hayır.
Anyway, I was saying, yes, yes, I'm coming back.
Neyse işte. Dedim ya kullandıklarımı söylüyorum zaten sana.
Listen, like I said, I got some shit to do.
Paralı ama e, yarısı paralı öyle diyeyim sana.
Deacon out.
Kayra anladığım kadarıyla senin yaşın küçük. Şu an bunları araştırıp öğrenmemişsin ama basit aslında. Yani Cheat Engine'i mesela herkes bilir.
Ricky, I'm the lake. Yeah, there's a camp full of drifters here.
Burada başıboşlar var evet.
Can you handle them?
Kamplarına geldim.
Uh, yeah, I got this, Deacon.
Oğlum benim üçte silahım mı yok? Silahım yokmuş. Ben de diyorum niye almıyor? Hangi tuşla zoom yapıyorduk ya?
Uh, yeah, I got this, Deacon.
Unuttum.
All right, boys, what, you thought you just set up camp?
Abi ben de hile kullanıyorum da. Ne kullanıyorsun peki? Aa! Hile olmasaydım herhalde canımın yarısı giderdi. Buna ölürdüm zaten.
That's it.
Hadi gidelim. Haydut kamplarının biraz daha gitti. Kurtçuk geldi.
Damn.
Kulağını alamadım onun herhalde.
Now we just gotta let Ricky know it's done.
Neyse gidip alalım. Şimdi Ricky'ye haber vermem lazım.
Uh, Ricky, it's done.
Hey Ricky, hallettim.
I cleared out the camp full of drifters north of Malakwa Lake.
Kuzeydeki başıboş kampını temizledim.
Thanks, Deke.
Atılgan kulağını almak için geri döndüm. Şimdi şurada ışınlanacak bir tane yerim olsun.
I'll let Iron Mike know.
Oh, be sure to let Mitchell know it's safe to play outside again.
Iron Mike size haber vereceğim. Michael da dışarıda güvende oynayabilir. Güvenle oynayabilir.
He's just a kid, Deke.
O sadece bir çocuk değil.
Yeah, well, if he wants to live long enough to become an adult, he better start learning how to use a gun.
Evet ama büyüyecek kadar uzun yaşamak istiyorsa silah kullanmayı öğrenmesi lazım.
Yeah, you're right. I'll start working with him.
Doğru, haklısın, öğretmeye başlarım.
Thanks, Deke.
Sağ ol Dick. Abi ben Roblox'ta G T A beşte falan kullanıyorum. Sen benden bayağı ilerideymişsin. G T A beşin online'ında mı kullanıyorsun? Çocuk heyecandan nasıl yazacağını bilmemiş. Kidion menü.
This is Radio Free Oregon.
Tamam. Bende de var o, anladım.
The truth shall set you free.
Ama Roblox'ta ne kullanıyorsun onu merak ettim.
Let me tell you, before this shit, we were numb.
Altyazıları okumayacağım. Bu abimiz çok konuşuyor.
We were dumb.
Yanına adam toplamaya çalışıyor.
Blindly taking in opiates of all kinds, keeping us sedated like fat, happy cows. Candy, television, booze, heroin, and it worked. But now, well,
Kendi silahımı alayım bu arada ya.
all of it. We are watching.
Kov konuşkan ateş etmesi ne güzel oluyor.
You see the truth of what I've been saying from the beginning.
Nereden o?
No one can get anything past us. We're the ones running the show now. We're doing a damn sight better than the feds ever did. Take a deep breath and hold it in. Free men. No one can take that from you again. This is Mark Copeland for Radio Free Oregon. Don't believe the lies.
Şeydekini biliyorum da Roblox'takini bak merak ettim.
Yeah, I hope I'm feeling pain. Who fucking isn't?
Acı hissediyorum.
Jesse Carlos Williams.
Lentos Carlos William. Rahmet ile parla.
Rest in peace.
Şimdi bu gördüğünüz şeye yine benzin dolduracağız. Kim bilir nereye koydular benzini. Şöyle bir turlayalım.
Aa buldum.
Deke, you there?
Dick orada mısın?
This is Lost Lake.
Lost Lake kampı konuşuyor.
Come in.
Cevap ver.
Hey, Mike, what's up?
Hey Mike, ne oldu?
Ricky told me you took care of that drifter camp north of Malakwa Lake.
Ricky o başıboş kampının icabına baktığını söyledi. Malakwa Lake'in kuzeyindeki, evet, artık rahatsız edilmeyecekler.
Yeah, they won't uh, be bothering us anymore. Hey, Mike, that kid, Mitchell, he really shouldn't be going out on runs unless he can take care of himself.
Evet Mike. Hey Mike. Ufaklık Mike meselesi başıboşun çaresine bakacak hale gelene kadar işe çıkmasın diyorum.
Yeah.
Evet, hayret bir şey ya.
I'll take care of it. Thanks, Deke.
İlgilenirim, sağ ol Dick. Iron Mike tamam.
Iron Mike out.
Aa.
Here we go.
Lan şeyi mi açtım yanlışlıkla? Yo açmışım ya. Yo açmamışım, bakayım.
Yeah.
Lan elimdekini bırakamıyorum.
Hey, Deke. Can you stop by?
Allah Allah. Uğrayabilir misin?
Ricky, yeah, I'll bet you got a job for me. Uh, okay, I'll stop by.
İki benlik bir iş var.
Deacon out.
Tamam yaparım dedi. Çıkıyoruz dedi.
Busted.
Ha, tamir edeceğiz. Hile açık değil ama benzin bidonlarını çoğaltabiliyorum.
Here we go.
Tamam hile açık ama şey açık değil.
Oh, yes. Damn it. That's gonna bring them all down on me.
Lan aç şeyi kapattım. Kayra onlar ne işe yarıyormuş merak ettim. İleride bir tane daha mı var ya? Ha, bunun ışığı sönmüş.
There, there.
Koş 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 koş. Aha yarma geliyor. İki buçuk saat bunu öldürürüm şimdi, hadi bakayım. Canlılık tükendi. Bu kız bağırınca canlılığımız mı gidiyormuş?
There.
Yoksa
Is that all of them? Yeah.
şuna bak, sınırsız mermiyle bile öldürmesi zor ya. Abi uçabiliyorum bir de server kapatan mı oluyor? Bunun bacaklarına sıkayım bari. Sonunda. İçeriden şimdi üçteki silahımı almam lazım. Ha bu arada enjektörü falan almadık ki.
Bakalım içeride ne varmış. <laughs> Ah, uçabiliyorum.
All right. Here we go.
Ceza mezası yok mu be? Gerçi hesap banlama falan duymadım orada da. Aa, not varmış. Mobil tıp sahası emri. Okumayacağım tabi. Şey nerede? Herhalde burada değil. Şuna gidelim. Bunda ne varmış? Açıl susak açıl. Bunda bir şey yokmuş ki. Bunu öylesine yapmışlar.